Part beşi çekiyoruz. Hadi başlayalım. Lan gideyim bari ya buraya. Zaten burada ne kadar kötü. Kötüymüş. İşte Allah, burada bir sesleri dinleyeyim de ne söyledikleri. Duyayım, zaten yöneticiyim ya. Lan seni atacağım dışarıya ve müdür ben olacağım. Bana büyük annenin mirası olacak. Hayır lan. Ne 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 söylüyorsun lan sen oğlum? Aa, yönetici. Hayırdır baba anne miras para için. O kardeşini de öldürür mi? Abi özür dilerim, bir daha olmaz. Olur lan. Oo. Aa, büyük kardeşim seni tam. Abi Allah razı. Ölüyordum ya. Ölüyordum. Yemin ederim. Harbiden. Harbiden. Ee, lan o ne? Alo? Ne? Kim geliyor lan? Hadi bekleyelim. Eşeğin patronu oldum lan Milom. Ne oldu lan? Seni yasaklayacağım. Sen hangi patron oldun? Bir lider. Ee, ben de dünyanın yapımcı benim ya. Seçilmeden ben kazanmıştım. Diye her şeyin lideri benim. Yapımcı da benim. Ne? Unuttum. Abi. Ah. Uh. Lan gel lan buraya. Uh. Uh. Hmm. Uh. Lan gel lan. Uh. Neyse. Ben kaçar. Ben... Aa! Uh! Hayır. Abi. Lan gitti ya adam. Bana hiçbir şey olmuyor. Ben bunu da kesip gideyim bari. Eee! Bari bunları da kesip gideyim de. Yukarı yukarı. Aa, ne oluyor abi? Abi ne oluyor abi? Abi ne oluyor abi? Abi ne oluyor? Hmm. <laughs> Ben tanıdın mı? Ben sen ben sen sen benim kimliğimi biliyordun ya, vampir olduğumu. Ben de bu kılığa Gelip seni öldürmek. Ne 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 Duyuru, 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 duyuru. Nereye götürüyorum? O ne? Vampir lan bu. Gö gö gözünde yazılmış zaten. Aa! Basketbol, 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 basketbol. Ulan canım. Neyse ben başka yere gideyim de bari. Zaten burada yok olmuş gitmiş lan bura zaten. Lan abi özür dilerim. Yapma abi. Elini kolunu seveyim lütfen. O zaman popomu yıka. Ne? Domateslerin en büyük şeyidir.